Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi sekiz Kasım'da son bulacak olan A yüz bir gıda aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Hemen geçelim. Berona Charleston makarna beş yüz gram on beş yetmiş beş. Berona mantı makarna beş yüz gram on beş yetmiş beş. Kuzucu yarım yağlı dilimli toz peyniri bin iki yüz gram iki yüz dokuz T L. Sümeli yarım yağlı toz peyniri altı yüz gram yüz yirmi dokuz T L. Pınar kakaolu süt bir litre elli beş T L. Altın Kılıç laktozsuz sade kefir iki yüz elli mililitre yirmi beş T L. Hanımdan hazır tatlı peynir helvası iki yüz elli gram otuz beş T L. Ayşan kornişon turşu altı yüz yetmiş gram seksen dokuz T L. Panetti domatesli paket noodle beş çarpı yetmiş beş gramlık otuz T L. Maret hindi füme iki çarpı elli gramlık otuz dört T L. Bu arada efendim kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Son zamanlarda etkileşim düştü. Aynı zamanda zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Hemen devam edelim. Balık Dünyası dondurulmuş temizlenmiş alabalık yedi yüz elli gram doksan dokuz T L. Kaanlar gemlik siyah zeytin dört yüz elli gram seksen dokuz T L. Kaanlar çizoli çizik yeşil zeytin dört yüz gram seksen dokuz T L. Nescafe üçü bir arada fındıklı kahve onlu otuz dokuz T L. Nescafe Moka dokuzlu otuz dokuz T L. Bonfile dondurulmuş dana steak burger dört yüz gram yüz elli dokuz T L. Doktor Oetker kakaolu fındıklı orman meyveli puding üçlü üç yüz otuz gram altmış altı T L. Nimet çıtır tahinli kurabiye üç yüz gram elli dokuz T L. Edusho krema strong çekirdek kahve beş yüz gram iki yüz elli T L. Nescafe latte toz karışım dokuzlu otuz dokuz T L. Cola Turka kola üç litrelik kırk beş T L. Çerezye kuru yemiş Antep fıstığı iki yüz elli gram yüz yirmi dokuz T L. Chips Master mevsim yeşillikleri patates cipsi yüz on gram yirmi beş T L. Verona Napoletana makarna sosu üç yüz altmış gram yetmiş T L. Verona cheddar makarna sosu yüz seksen gram altmış dokuz T L. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Dediğim gibi etkileşim düştü. Kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda kanala abone olup like atarsanız ona da çok mutlu olurum. Zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.